Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Piyasa değeriyle en büyük kripto para Bitcoin, JP Morgan'dan gelen açıklama ile hareket kazandı. Bankacılık devinden Bitcoin ve Ether ile ilgili gelen ve 23.04 itibariyle ajanslara düşen yorumda şöyle denildi. Vadeli işlem piyasalarında kripto para için artan kurumsal talebi gösteren işaretler var. CTA, emtia alım satım danışmanı, traderları, kısa, short pozisyonlardan çıkmaya ve uzun, long pozisyonlar oluşturmaya başlamaya mecbur kalıyor. Ardından Bitcoin, 46.500 dolar seviyelerinden kısa sürede 47.929 dolara kadar yükseldi. Bir numaralı kripto para, TSI 23.25 itibariyle 47.600 dolardan alıcı buluyor. Öte yandan Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu, CFTC, verileri de açıklandı. Buna göre, Bitcoin vadeli işlem sözleşmelerinde net short pozisyonlanma Mayıs ortalarından beri en düşük seviyeye indi. Yükselişle beraber, Bitcoin'in piyasa değeri, 900 milyar dolara çıktı. Bu seviye, en son Mayıs ayında kaydedilmişti. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.